Evet, e, bugün Kocaeli Teşkilatları Konya mitinginde yine buradayız. Tüm ilçe başkanlarımız, yönetim kurulu üyelerimizle beraber Milliyetçi Hareket Partisi'nin beşinci mitingi için buradayız. Bu coşku, bu heyecan iki bin on dörtte Milliyetçi Hareket Partisi'nin ne kadar başarılı bir siyaset izleyeceğinin göstergesi. Tabii bu süreçte M H P'ye yapılan saldırılar devam edecektir. Bugün daha genel merkezimizin bir açıklama yapmadığı vahim bir olay çok yakından takip ediyoruz. Genel merkezimize arabayla bir saldırının düzenlendiği görüşünde bilgiler var. İnanıyorum ki genel merkezimiz bununla ilgili bir açıklama yapacaktır genel başkanımız. Ama biz şunu biliyoruz. Bugün ne olursa olsun ülkücülere, milliyetçilere kim ne yaparsa yapsın yükselişimizin önüne hiçbir hareket, hiç kimse geçemez. Biz bu yapılan hareketleri önümüzdeki süreçte bize yapılacak olanları hayal ettiğimizde bunlar daha sonda sıfır kalır. Kim ne yaparsa yapsın ülkücü hareketin yükselişini kimse önleyemeyecektir diyoruz. Teşekkür ederim.